Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Avusturya'da bulunan Galatasaray ilk hazırlık maçında Leipzig karşısına çıktı. Tivoli Stadyumundaki maç öncesinde saha zemini ve soyunma odamız mücadeleye hazır. Karşılaşma saati yaklaşırken teknik direktörümüz Fatih Terim ve sarı kırmızılı futbolcuları taşıyan takım otobüsümüz stadyuma geldi. Isınma öncesinde sahaya çıkan oyuncularımız zemini kontrol ederken stadyumun skorboardunda yazan "Hoş geldiniz" yazısı oyuncularımızı karşıladı. Kampa on bir genç futbolcumuzu götüren İmparator Fatih Terim, Leipzig'le oynayacağımız hazırlık maçı öncesinde genç aslanlarla yakından ilgilendi. Terim oyuncularla mini bir sohbet toplantısı da yaptı. Galatasaray'a imza attıktan sonra hemen Avusturya kampına katılan takımımızın yeni transferlerinden kaleci Okan Kocuk da maç öncesi takımla birlikte ısınmaya çıktı. Gurbetçilerimiz yurt dışında takımımızı her zaman olduğu gibi yine yalnız bırakmadı. Tribünleri dolduran binlerce sarı kırmızılı taraftar ısınma sırasında da takımlarına büyük destek verdi. Teknik direktörümüz Fatih Terim, yedek kulübesine gelerek kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyen minik hayranını kırmadı ve onunla yakından ilgilendi.
Ve şimdi de maç zamanı. İki takım oyuncuları mücadele için yeşil zemine çıkıyor. Karşılaşmaya iyi başlayan takımımız rakip kalede tehlikeli pozisyonlar buluyor. Galatasaray'ın beklediği gol Ryan Babel'den geldi. Sağ kanattan gelişen hücumda Mariano'nun ceza sahası içine yaptığı ortaya geriden gelerek iyi yükselen ve kafayı vuran Babel topu ağlarla buluşturdu. İkinci yarıya etkili başlayan Leipzig bulduğu gollerle bir anda öne geçse de karşılaşmanın skorunu tayin eden golü son bölümde genç Erencan'ın asistiyle yine Ryan Babel kaydetti. Maç sonunda dostane görüntüler sergilenirken gurbetçi taraftarlarımız sarı kırmızılı futbolcularımızdan forma ve imza alabilmek için adeta birbirleriyle yarıştı.